Arkadaşlar biz bugün oyun parkına geldik Eslem Hira'yla. Bugün eğlence zamanı. Eslem Hira. Ne yapıyorsun? Tutun tutun, düşme tutun. Harika, çok güzel burası. Yavaş koşma, beni bekle. Oh, top havuzuna girdi Eslem Hira. Aşkım burası çok güzel. Hira. Çok güzel burası. Zıp zıp toplar da var. Ama orada zıplayamazsın ki. Nasıl zıplayacaksın orada? Eslem <laughs> top havuzunda yüzüyorsun. Hiroş. Yüzüyor musun top havuzunda? Ay rengarenk toplar çok güzel. Hadi atla bir kere şöyle. Huu, çok güzel. He? Göbeğin mi acıdı? Aa, dikkat et annem o zaman. 1, 2, 3. <laughs> Top havuzunda yüzüyoruz arkadaşlar biz. Burası top havuzu. Rengarenk toplarla dolu. Değil mi Hira? Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Ay dikkat et. Ne o? Bakayım. Ha, birinin şeyi, o ismi yazıyor ondan. İsmi yazmış ya, oraya yapıştırmışlar anneciğim. Hani girerken kayıt veriyorlar ya o.
Adı ne yazıyor?
<clears throat> Adını okumamıza gerek yok anneciğim. Hadi bakalım şimdi. Top havuzunda mı kalacaksın, kaydıraktan mı kayacaksın? Beraber kayalım mı?
Hayır, kaydıraktan kayacağım.
Ben de kayacağım. Bekle beni. Nereye gidiyorsun? He? Ay burası gizli bir geçit Eslem Hira. Nereye gidiyorsun burada? Bekle beni. Ben korkarım burada. Eslem Hira. Ah evet. Burası ne böyle? Gizli bir geçit mi? Bekle beni. Dur bekle Hira. Neredesin? Ah. <laughs> Bekle beni. Hira neredesin? Ay burası çok kötü. Ay. Arkadaşlar burası gizli geçit. Buradan geçiyoruz. Alttan bir yer var. Evet aşkım hadi. He, 32 numara yazıyor annem. Hadi. Hadi bu eğlence zamanı. Buradan geçip şimdi nereye çıkacağız? He?
Bir tane daha
Top bulduk. Ne o? Top mu? Evet. Bekle beni. Ay koşturma dur. Evet şimdi ne bu? Atlı karınca gibi aynı. Atlara biniyorsun. Hangi renge bindin? Pembe. Tık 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 tık. Ay. <laughs> Neredesin? Sarıya bindi şimdi de. Hepsine bin. Maviye de bin. Pembeye bin. Eslem Hira. Beyaza binmeyecek misin? Beyaz atlı prenses. Hadi gel beyaz atlı prenses ol. Hadi.
Şimdi zeplin mi? Zeplin. Ay hayır. Takılırsın. Şimdi zeplin. Koş zepline binelim. Koş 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 koş. Hadi zepline bin şimdi. 1, 2, 3. Huhu! Çok güzel Eslem Hira, harika. Hadi bin. Bir daha bin. Bir daha binmeyecek misin? Ay dikkat et, düşüyorsun. Ay çok güzel bunlar da. Rengarenk, çok güzel. Baksana. Neredesin? Buradayım. Ama kaydıraktan kaymadık. Hadi kaydıraktan da kayalım anneciğim. Hadi ben de kayayım mı yoksa önce sen kay. Önce sen kay Eslem Hira. Sonra ben de kayayım.
Yine bir ipucu buldum.
Evet. Evet aşkım, bak orada da yazıyor değil mi yazı? Evet, onlar ama böyle şey yaparlarken böyle sırayla koymak için yazmışlar. Burayı parkı yaparlarken. R yazıyor. Hadi, hadi kaydıraktan kayalım. Hadi bakalım. Hadi kaydıraktan kaymaya gidelim. Hadi bakalım. Hadi topu da at oradan kaydıraktan. Hadi bekliyorum seni. Buradayım ben. Hadi. Onu mu alacaksın? Onunla mı kayacaksın? Tamam hadi. Hadi göster bize. 1, 2, 3. Eslem Hira geliyor. Top havuzuna kaydıraklar atlıyor. Huhu, çok güzel. Harika. Bir de öbüründen de kay, bundan da kay. Hepsinden kay. Hadi.
Ben şeyden kayacağım.
Evet aşkım hadi. Bugün senin günün. Bugün oyun parkı eğlence günü. Hadi kay sen. Hadi yerine mi geçiyorsun? Tamam. Aa, hangi renkten kayıyorsun? Pembeden mi? Hadi kay. Burası çok güzelmiş. Sarı var. Bak pembe, sarı, mavi var. Sen pembeden mi kay? Evet, pembe. Hadi kay bakalım. Hadi. Aa, içine ay, giremedin daha. Orada gir, ilk başta gir.
1, 2, 3. Eslem Hira geliyor. Geliyor, geliyor, gelemiyor. Geldi. <laughs> Çok güzel. Ama şunlar daha güzel bence Eslem Hira. Değil mi? Daha güzel kayılıyor oradan.
Ben yüzeceğim.
He?
Ben yüzmek istiyorum.
Tamam, sen bir top havuzunda mı yüzeceksin? Ama burası çok güzel ya. Rengarenk top havuzu Eslem Hira. Woohoo! Çok güzel renkler. Annem tamam, çok yüzünü sokma bebeğim. Ne arıyorsun? <laughs> Eslem Hira. Aha, toplara gömeceğim seni şimdi, dur. Şöyle atayım üstüne.
Kafama da yap.
Aa, olmaz kafanı, hadi. Hadi.
Ay.
Trambolinde zıplama zamanı olmadı mı? Hadi gidelim oraya da. Hadi bakalım. Trambolinde zıplama zamanına gidelim. Hadi bakalım. Bekle beni yavaş. Hadi bakalım, zıplama zamanı. 1, 2, 3. Daha yukarı, daha yukarı. Aa, bu lamba niye böyle? Çok böyle şey yapıyor. Zıpla. Hoppa. Ay, koşuyor musun? Sonic Speed gibi koşuyorsun. Ay, hadi zıplama zamanı, zıpla, boyun uzasın. Daha yukarı, daha yukarı, daha yukarı. Zıpla. Hop, hop, hop. Daha yukarı Hira. Eslem Hira daha yukarı. Çok güzel, çok güzel, hadi. Harikasın. Hadi. Harikasın. Daha yukarı zıpla, zıpla, zıpla. Hadi bakalım zıpla. Çok güzel. Hadi bu tarafa gel. Nereye gittin? Bu tarafa gelir misin? Zıpla, zıpla, zıpla. En yukarı, en yukarı. Hadi. Hop, 1, 2, 3. En yukarı. Harikasın. Çok güzel. Evet, çok güzel. Bak piyano. Ayaklı piyano. Ayağınla çalıyorsun. Çok güzel. Bu niye durmuş? Bin bakalım.
Ama şuna bineceğim. Pembeye.
Hiroş. Hadi. Zepline binelim, zepline. Aşkım zepline binelim mi? Hadi gel zepline binelim. Orası daha güzel bence. Bu da güzel de. Neredesin? Göremiyorum seni. Yakaladım. Ay. Hadi kalk. Bu tarafa geç anneciğim, bu tarafa geç sen. Tamam, orada zıpla. Hop hop hop. Bir daha yukarı, daha yukarı. Daha yukarı zıpla. Oraya mı geçeceksin? Tamam dur. Hadi zıpla. Daha yukarı. 1, 2, 3. Evet, harikasın. Çok güzel. Arkadaşlar biz bugün oyun parkına geldik. Çok eğlenceli değil mi Eslem Hira? Hiroş. At hadi. Hadi. Basket. Aferin sana, bravo. Harika. Basket. Oo, bravo sana. Çok güzel. Harikasın. Çok güzel. Hadi kızım. Oley, harika. Yerinde arasan da seni. Çok güzel Eslem Hira. Hadi zıpla. Hadi zepline gidelim, zeplin hadi.
Tamam değilsin.
Hadi gel zepline gidelim. Arkadaşlar hepsini deniyoruz biz, bütün oyuncakları. Oyun parkındaki. Bu çok güzel. Ben bunu çok seviyorum Eslem Hira. Sen de seviyor musun bunu? 1, 2, 3. Woohoo! Vay, ne oldu? Bir şey oldu mu? Yok. <laughs>
Ayağım kalktı.
Ha?
Ayağım.
Çok güzel. Eslem Hira, şimdi neye bineceksin?
Aşağıdaki şeye.
Hoppa. Okul otobüsüne mi bineceksin? Ay çok güzel.
Hadi gel yolcu.
Geliyorum.
Yolcu gel.
Geldim.
Hadi.
Okula gideceğim ben, biliyor musunuz?
Hadi ver kartını.
Kartı verelim şöyle.
Annen kartı.
Kartı okut sen. Okut kartı. Okudu mu? Çalıştırın bakalım.
Arkadaşlar biz şimdi okul otobüsüne bindik. Eslem Hira sürecek bunu. Ondan sonra okula gideceğiz değil mi? Çalışmaya başladı mı? Hepsine bastın mı anneciğim?
Evet, hepsine bak.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
3, 2, 1, başla. Go. Hadi bakalım Eslem Hira, dikkat et, tamam mı yolcu? Aa, onlara şey mi yap?
Yay.
Vuruyor musun onlara?
Şeker, şeker.
Onlara vuruyorsun değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar bakın.
En büyük yapacağım. Çok puan kazanıyor.
Eslem Hira kullanıyor.
Hadi gelin ya.
Evet gidiyoruz. Gidiyoruz hadi. Götür bizi okula.
Şunları döveyim de.
Evet <laughs> onlara vurman lazım değil mi onlara? Bak orada bir şey vardı, alamadın. Ay. Ay dikkat et. Dikkat et.
Çabuk ben. <laughs>
Ay. Aa bak yanlardan da şeyler atıyorlar. Bak bizim evet sen atıyorsun işte.
Ben atıyorum.
Çok güzel. Harika.
Bir yemiyor.
Aa çok güzel. Şeker mi topluyorsun onlardan? Arkadaşlar çok güzel bir oyunmuş bu. Hadi hadi. Hoppa. Ah çok güzel, çok güzel.
Benzin al. Aldım ben.
Benzin mi aldın? <laughs>
Yay. Lan.
Gidiyoruz. Ama şoför hanım çok sallıyorsun bizi ya. Aa, aa, çok sallıyorsun.
Ne yapıyorsun şeker?
Şekerleri topluyoruz. O ne? Ay. Hadi hep topla, topla hepsini topla.
Şeker ister misin? Şeker ister misin?
İsterim.
Yap. Bir. Bir. O yemiyor.
Hadi. Aa en büyüğü geldi Eslem Hira. Ay ne diyor? Ah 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 evet çok güzel. Patlat hadi, patlat onu. Hadi hadi hadi. Hadi.
Patlatmıyor.
Oo çok güzel. Hadi küçüldü küçüldü, hadi patlat. Oo hadi patlat onu. Vur. Vur onu. Vur onu. Ha, harika. Bitti. Nasıldı ama? Güzel değil mi? Hiroş. Çok güzeldi. Şimdi ne yapacağız?
Bye.
Şimdi ne yapacağız? Hadi gel.
Çarpsana ama.
Yok şarpşaymış. Şu makinelere bakalım. Hadi gel. Hadi hepsine bakalım.
Çarpsana ama.
O en son. Ona binmeyeceğiz anneciğim. Dur.
Çarpsana arabaya bineceğim.
O sonra, şimdi değil. Bugün yok.
Ama çarpsana.
Hadi bak bak makinelere bak.
O zaman şuna binelim ya.
Dur bakacağız şimdi. Evet arkadaşlar biz bugün oyun parkındaydık. Çok eğlendik. Şimdi kapatıyoruz. Abone olmayı ve like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Çok renkli videolar sizi bekliyor. Hoşçakalın.